Onu kapatırım bunu, bakın başımıza gelen. Birincisi, kendi ailesine yönlendiğinde bunu söylemesi doğru değil.
Yahu işte bunun düzenlemesini yapalım diyoruz ya. Ne konuşuyorsun? Sayın Başkan.
Bize Türkiye'nin dört bir yanından sövenlere 16 gün sonra evinde ifade almaya yollamış. Jest yapıyor beyefendiye, polisler gitmiş evinde ifade almış, o da teşekkür ediyor.
Siyasi manipülasyon amaçlı olarak kullandığınızı sadece biz bilmiyoruz. Bütün dünya biliyor. Yani Twitter 7340 tane hesabı kapattı.
Sayın Başkanım, bundan 1,5 ay kadar önce 21 Mayıs'ta İzmir'de bazı camilerin hoparlörlerinden Çabella çalınması provokasyonu yapıldı. Bu duruma tepki gösterdik, hepimiz gösterdik. Bu durumu görüntüleyen ve daha sonra İzmir Müftülüğü'ne bu konuda ne yapacaksınız diye soran bir üyemiz Banu Özdemir tutuklandı bir algı operasyonu olarak. Bayramı ailesinden ayrı karantinada Şakran Kadın Cezaevinde geçirdi. Daha sonra salıverildi. Ama 1,5 ay geçtiği halde bu provokasyonları yapanların kim olduğu ortaya çıkarılmadı. Eğer Diyanet İşleri ve İzmir Müftülüğü caminin hoparlörlerinden sisteme girilerek o şarkıyı kimin çaldığını bulmuyorsa acziyettir. Buluyor da söylenmiyorsa buradaki mesele siyaseten bir istismar konusudur. Burada devlet dediğin şeffaf davranır. Bir partinin hak ve menfaatini değil, kamunun hak ve menfaatini.
Buyurunuz efendim.
Son sözüm, Sayın Esra Albayrak ve bebeğine yönelik sosyal medyadaki iğrenç paylaşımı dün de kınadık sosyal medyadan. Partimizin yetkili kurullarında görevli pek çok arkadaşımız da kınadı. Burada bir kez daha ifade ediyoruz. Burada Sayın Demirtaş'a yapılan nasıl kınandıysa, kınanmalıysa Sayın Albayrak'a yapılan da kınanmalıdır. Suçlunun kimliğinden ve mağdurun kimliğinden bağımsız olmak durumundayız. Aksi durumda samimiyetimiz sorgulanır. Ancak bugün Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bu durumu hareket noktası kabul edip de sosyal medya üzerinde ve işte Netflix'i de onu da bunu da kapatmaya varacak ifadeleri, öyle bir algı yaratan ifadelerini sorunlu buluruz. Birincisi, kendi ailesine yönlendiğinde bunu söylemesi doğru değil. Bunun kime yapıldığından bağımsız olacaksa bugüne kadar bu şikayet neden dile getirilmemiş? İkincisi,
Buyurunuz efendim.
Devletin başında olan kişinin yetkileriyle ve hemen bir kısıtlama yerine bir düzenleme yapılma ihtiyacı varsa bunun bütün siyasi partilerle, bunun akademisyenlerle, bunun sivil toplum örgütleriyle, toplumun tüm kesimleriyle, özellikle gençlerle oturulup konuşulup evrensel ölçütlerde demokrasiden, ifade özgürlüğünden taviz vermeden ama nefret söylemini ve ayrımcı dili, hakareti ve eleştiriyi keskin çizgilerle birbirinden ayırabilecek ve bu etik değerleri hepimizin içine sineceği, etik kurullarla takip edilebileceği bir süreci başlatmanız lazım. Yoksa onu kapatırım bunu, bakın başımıza gelen. Dünkü durum iğrenç ama Adana'dan bir meczupu bulmuşlar. Cezai ehliyeti olmamasına da dikkat etmişler. Bana, İstanbul İl Başkanımıza, yani en ağır küfürler, anneme, eşime, kızıma, bu kişiye hakkında suç duyurusunda bulunuyorsunuz. 20 gün sonra kişi teşekkür ediyor yine aynı videoyla.
Buyursunlar Sayın.
Suç duyurusunda bulunmuş. Sağ olsun diyor İçişleri Bakanımız, yüreğimizin belediye başkanı, ilçe başkanımız teşekkür arayıp arkamda olduğunu söylediler diyor. Biri çıkıp demiyor ki öyle bir telefon açmadık. Demiyorlar ki biz bu meczubun, bu delinin ve bir siyasinin annesine, eşine ettiği bu ağır küfürlere karşı Yüreğir Belediye Başkanı yalanlamıyor. AK Parti yalanlamıyor. Hadi Süleyman Soylu'dan geçtim. Onun kendi ahlakı kendisinde tapulu olsun. Yani onu sorgulamaya dilim varmıyor. Ama çıkıp da bir bakanlıktan birisi çıkıp bakanımız böyle bir şey yapmaz diyor. Ama böyle olunca efendim gerekirse kapatırız. Şimdi iktidar iğneyi kendisine, çuvaldızı muhalefete batıracak. Bu başka bir bakış açısı ve bu meseleleri evrensel ölçütlerde elbette hakareti, iftirayı bilmem neyi. Sayın Pergoleci Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı pergoleyi yapmış, adres söylendi diye ki biz hiçbirimiz söylemedik. Hem fezlekeler ışık hızıyla erişim bir saat içinde, ertesi gün bilmem ne. Bize Türkiye'nin dört bir yanından sövenlere 16 gün sonra evinde ifade almaya yollamış.
Buyurun efendim.
Jest yapıyor beyefendiye, polisler gitmiş evinde ifade almış, o da teşekkür ediyor. Söylediği sözler kimsenin için kabul edilmez sözler. Biz o günden bugüne de sustuk. Dün Esra Hanım'ı yapılan, bebeğe yapılan işi de en ağır dille kınadık. Geçen hafta Sayın Demirtaş'a da yaptık. Ama bu meselelerde siz de devlet gibi davranacaksınız. Parti gibi veya bir partiye de yakışmaz. Bir böyle suç örgütü gibi kendine olunca en ağırını yapacağım, öbürlerine susalım. Teşekkür telefonu açıyor ya. Amca arkandayız telefonu açıyor.
Utanmıyor musunuz Yüreğir Belediye Başkanınızdan? Utanmıyor musunuz ilçe başkanınızdan? Utanmıyor musunuz bunu yalanlamayan Süleyman Soylu'dan? İsteyen açar şimdi bakar, adamın videosu da duruyor orada. Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
İnternet, sosyal medya uygulamalarının kişi özgürlük ve güvenliğini tehdit ettiğini görüyoruz. Şu anda görünen o ki biraz önce sosyal medya ile ilgili değişik grup başkan vekillerinin her birisinin yakındığı konu var. Demek ki sosyal güvenlik anlamında, kişi güvenliği noktasında, bireysel güvenlikler noktasında sosyal medyanın ortaya koyduğu bir tehdit söz konusu. Bu tartışılmaz. Sadece ülkemizdeki siyasi çevrelerin bu konuda ortaya attığı fikirler değil, aynı zamanda küresel anlamda Amerika Birleşik Devletleri merkezli olmasına rağmen sosyal medya uygulamalarının en çok Amerika Birleşik Devletleri'nde sosyal medya ile ilgili düzenlemelerin olduğunu görüyoruz. Hatta bu noktada kişi güvenliğini ve kişi özgürlüğünü koruma noktasında ilk düzenlemeyi yapan ülkelerin başında Twitter, Facebook, Instagram, YouTube, Netflix gibi uygulamaların merkezi olan ABD'de olduğunu görüyoruz. Demek ki sosyal medyanın kullanılması ayrı bir şey, sosyal medyanın konvansiyonel medyanın olduğu gibi belirli hukuk disiplini altında kişi özgürlüğü ve güvenliğini tehdit etmeden faaliyet göstermesi ayrı bir konu. Bakınız, amasız, fakatsız eğer ortada bir hata, bir yanlışlık varsa, bir çirkeflik, kişi özgürlüğünü, güvenliğini, aile hayatını tehdit eden bir hadise varsa bunu amasız ve fakat, yani
Buyursunlar Sayın Başkan.
amasız, fakatsız kınayıp lanetlemeliyiz ve gereğini de bu çatı altında hayata geçirmeliyiz. Bu çok önemli. Bu noktada Sayın Bakanımız, Maliye Bakanımız Berat Albayrak'a ve eşi Esra Albayrak'a yapılan bu hakareti telin ediyoruz, kınıyoruz. Bunun aması fakatı olabilemez. Eğer biz burada tevil yollu amalı fakatlı cümleler kurarsak veya bu tartışmaları farklı mukayeseli şekilde gündeme getirecek olursak bunun ardı arkası kesilmez. Bir kişinin özel hayatını, kişisel dokunulmazlığını tehdit eden her türlü mütecaviz söz, eylem yasal disipline, yasal yaptırıma bağlanmak zorundayız. Biz de bunun takipçisiyiz. Yahu işte bunun düzenlemesini yapalım diyoruz ya. Ne konuşuyorsun? Sayın Başkan, müsaade ederseniz bitireyim. Bitiremem. Bundan rahatsız oluyorlarsa
Sayın Kenanoğlu, Sayın Kenanoğlu lütfen. Buyursunlar Sayın Başkan.
Siyasi manipülasyon amaçlı olarak kullandığınızı sadece biz bilmiyoruz. Bütün dünya biliyor. Yani Twitter 7340 tane hesabı kapattı. Biz geçen hafta buraya
Buyursunlar.
Araştırma önergesi indirdik Twitter'ın kapattığı hesaplar üzerine bu konuyu araştıralım diye. Siz karşı çıktınız. Niye? Yani bu yeşil top meselesini kim icat etti? Sonra ayağına dolaşınca vazgeçti. Şimdi bizim her gün vekillerimizin, hesaplarımızın, kurumsal hesaplarımızın altına sizin kurduğunuz o troll hesapların, saldırıların haddi hesabı yoktur. Hakaretlerin haddi hesabı yoktur. Yani bir gün kalkıp demediniz ki ya ayıp oluyor bu nedir diye. Bu da yok, bunu da yaşamadık. Şimdi bütün bunlar varken bunlar yaşanmıyor gibi konuşunca yani Mars'tan geliyormuşuz gibi hissediyoruz. Öyle değil. Siz de biliyorsunuz ki bu alan sizin yüzünüzden bu kadar sorunlu bir hale geldi. Şimdi bu alandaki sorunları aşmak lazım. O konuda elbette ki kimsenin itirazı olmaz. Ama yani siciliniz çok kabarık, kusura bakmayın. Yasakçısınız, biraz evvel söyledim. Siz o alandaki sorunları, yani kişilik haklarına yönelik saldırıları, hakaretleri engellemek için adım atmak yerine yasakçılık yapacaksınız, onu biliyoruz. Yani sosyal medya paylaşımları yaptı diye düşünce ve ifade özgürlüğü engellerini sizler yine yaşatıyorsunuz insanlara. Sabaha karşı
Buyurun.
toparlıyorum efendim. Sabaha karşı gözaltı yapıyorsunuz, insanları hapse atıyorsunuz. Neden? Sosyal medya paylaşımı yaptı, sizi eleştirdi diye, hakaret kısmını dışında tutarak söylüyorum. Bunları da siz yapıyorsunuz. Düşünce ifade özgürlüğünü engelliyorsunuz. Haber alma özgürlüğünü engelliyorsunuz. Bütün bunları yapan sizsiniz. Şimdi hiç bunlar yokmuş gibi ya sorunlar var, burada hukuki düzenleme yapalım diyorsunuz. Hukuki düzenlemede siciliniz kabarık olduğu için getireceğiniz her düzenlemenin aslında yasakçı zihniyete hizmet edeceğini biz biliyoruz. O yüzden şimdi bunu şimdiden söyleyelim. Daha evvel getirdiğiniz hazırlığınız da var. Son cümle efendim, onu söyleyeyim. Daha evvel plan bütçeye gelen bir torba teklifin içine sosyal medya yasaklarını koydunuz. 4 madde. Biz muhalefet partileri itiraz ettik diye çıkardınız. Hazırlığınız zaten var, biliyoruz. Yani yeni çıkmadı bu konu. Siz zaten yasaklamak istiyorsunuz birçok şeyi. O fırsattan istifade bunu da yapalım diyorsunuz. Tutumunuz budur açıkça.